Evet. Sevgili öğrenciler, özellikle engelli kelimesini kullanmak istemiyorum. Sevgili öğrenciler, onların fedakar anne ve babaları, onların eğitimiyle ilgilenen özverili öğretmen arkadaşlar, Özel Rehabilitasyon Merkezi'nin görevlileri, öğrencileri, Feyzan Özel Rehabilitasyon Merkezi'nin öğrencileri ve personeli, Özel Özverili Özel Eğitim Merkezi'nin öğrencileri, personelleri, bugünkü Engeller Günü'nde Engeller Eğitim Kültür Merkezimizin açılışına cümleten hoş geldiniz. Kimimiz zayıf. Belki de işte anneler olarak, babalar olarak, görevliler olarak belki de bu farklılıklardan dolayı hepimiz sınanıyoruz, deneniyoruz, imtihan halindeyiz. Başkanımızından görevlilerine kadar, anne babalara kadar inşallah bu sınavı kazananlardan oluruz. Öğrencimiz artı fedakar bir anne, fedakar bir baba olarak da Namık Derin Özbeyleri çağırıyoruz. Onların hissiyatını bir alalım, onların duygularını bir alalım. Burada geliyor. Ben öncelikle Bünyamin kardeşime mikrofonu veriyorum. Onların bir duygularını alalım. Buyurun.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Emniyet Müdürüm, Sayın Müftüm, Sayın Müdürlerim, daire amirleri, değerli misafirler ve sevgili arkadaşlarım. Bilindiği gibi 3 Aralık Dünya Engelliler Günü olarak kutlanmaktadır. Engellilerle ilgili özel eğitim günlerin olması gerçekten sevindiricidir bizim açımızdan. Bugünlerde gerçekten muhasebe yapılsa bu özel günler değerini bulacaktır.
Şimdi size soruyorum. Siz hiç tekerlekli sandalyeye oturup koşmayı denediniz mi? Siz hiç koşamayıp şarkılar söylemek istediniz mi? Siz hiç gözlerinizi bağlayıp annenizi görmeyi denediniz mi? Siz hiç kulaklarınızı kapatıp etrafınızdaki sesleri duymaya çalıştınız mı? İşte biz engelliler hayatı bu zorluklarla yaşıyoruz. Bu zor yaşam şartlarında bir de toplumda ikinci insan muamelesi görmenin verdiği üzüntüsü de cabası. Engelli insanların yaşadıkları sorunlar sadece kendilerinin değil, ailelerinin, çevrenin, toplumun, kısacası tüm insanların ortak sorunudur.
İstanbul'dan gelerek bizleri şereflendiren Afşinler Başkanı ve değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Benden önceki konuşan arkadaşım duygularımızı çok güzel ifade etti. Onun için lafı çok uzatmak istemiyorum. Sadece engellilerimizin önündeki engelleri kaldırılsın. Başka hiçbir şeye ihtiyaçları olmadığını ben bir engelli babası olarak söylüyorum. Bu hizmetleri bize veren belediye başkanımıza, diğer görevlilere, İstanbul'dan gelerek bu yardımları yapan herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Saygılar sunarım.
Daire müdürlerim, değerli Afşinli hemşerilerim, meclis üyelerim, partililerim, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bizim bugün attığımız adım çok büyük bir adım değil. Engelli kardeşlerimizin sosyal yaşama aktarılması, kendilerini rahat hissetmeleri açısından bir şeyler yapmaya çalıştık. Fakat şunun bilinmesini istiyorum. Engelliler Merkezi'nin belli bir kuralı yok. Yani Afşin'in tabiriyle gözü kulağı yok. Bu Engelliler Merkezi'nin şimdi ufak bir fide var elimizde. Afşin deyimiyle bir çitil var. Çitili ektik. Bunu ağaç haline hep beraber getireceğiz. Açılıştan önce konuşurken Namık ağabeyle, Namık ağabey diyorum, Namık Derinöz bir fikir paylaştı. Dedi ki burada yine bir futbol sahası olması gerekiyor. Dedik baş üstüne. Çünkü engelli kardeşlerimizle özellikle ilgilenen aileler onların ihtiyaçlarını bizden çok daha iyi biliyorlar. Bu Engelliler Merkezi birlikte istişare ederek gelişecek, serpilecek. İhtiyaç duyduklarınızı bize aktaracaksınız. İnşallah biz de onları gerçekleştireceğiz.
Yok mu orada bir haber, yok mu orada güzel bir gelişme, yok mu orada güzel bir çalışma diye sürekli takip eden arkadaşlarımızın, İstanbul'da yaşayan 100 bin Kahramanmaraş hemşerimizin sizlere selamlarını getirdim.
Bizim Yeşil Dernek projemiz kapsamında başlattığımız tüm doğaya karşı duyarlı olmak, bilincini aşılamak noktasında gerek üyelerimize, gerek hanımefendilere, gerekse yetişen çocuklarımıza bugünden onlara bir çevre bilinci oluşturmak noktasında doğayı seviyorum, çevreyi koruyorum adı altında başlattığımız bir projenin meyveleri bunlar. Biz bugünü tercih ettiğimizde bugünle alakalı Engelliler Günü münasebetiyle Afşin'imizde götürelim bu 6 adet tekerlekli sandalyemizi ihtiyaç sahibi olanlara teslim edelim noktasında bir çalışma yaptığımızda Sayın Belediye Başkanımız takdire şayan diyorum. Gerçekten biz gecikmiş bir şey yoktur. 8 ay değil, önemli olan bugün bunun yapılabilmesidir.
Değerli dostlar, hepinize saygı, sevgi, hürmetlerimi arz ediyorum. Her şeyden önce engelli vatandaşlarımıza sahip çıkmak bence bir insanlık vazifemizdir hepimizin. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü bugün. Böyle bir günde böyle bir günün olması engellilerimize, engelli bilincinin, engelli vatandaşlarımıza yönelik bilincinin artması, farkındalığın oluşması açısından anlamlı bir gün diye düşünüyorum. Engelli vatandaşlarımızın toplumsal hayatta var olması, rol alması, kendilerini ifade edebilmesi şüphesiz o toplumları güçlendirecek, zenginleştirecektir. Sosyal sorumluluk gelişmiş modern devletlerin vazgeçilmez, olmazsa olmaz kavramlarından biridir. Bu çerçevede ülkemizde özellikle son yıllarda engellilerimize yönelik yapılan gelişmeler, atılan adımlar ümit vericidir, takdire şayandır diye düşünüyorum. Bizim de burada toplum olarak bizlere düşen görev bu engellilere yönelik, engelli vatandaşlarımıza, bireylerimize yönelik toplumsal bilincimizi en üst düzeyde tutmak, onların toplumsal hayatta kendilerini en iyi şekilde ifade edebilmelerine olanak sağlamak olacaktır diyorum. Bu çerçevede bu güzel tesisin engelli vatandaşlarımıza yönelik olarak yapılmasında emeği geçen belediye başkanımız ve personeli başta olmak üzere hepsine teşekkür ediyorum. Bu güzel günde, bu anlamlı günde bir anlam daha katan Afşinder Başkanımıza ve yönetim kurulu üyelerine teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Tüm engelli vatandaşlarımıza, ailelerine sağlık, mutluluk, huzur temenni ediyorum.
Ben Afşinder İstanbul Dernek Başkanımız Ahmet Ardış Beyefendi tekrar teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Onlar bunları hep yapıyorlar. İlk defa yapmıyorlar. Onu da belirteyim. İnşallah torununuzun yaşamına daha kaliteli devam etmesine vesile olacaktır. Hayır sahiplerine şükranlarımı sunuyoruz. Allah razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah.